Merhaba arkadaşlar. Two-Way ANOVA analizi video serisinin son videosu. Two-Way ANOVA analizi sonuçlarının APA'ya göre raporlanmasını birlikte yapacağız ve Two-Way ANOVA analizini bitireceğiz arkadaşlar. Videoda fazla zaman almasın diye ben hazırladım. Yalnız hangi tabloları nereye yerleştirdiğimizi sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapalım. Birinci olarak bizim betimsel istatistikleri vermemiz gerekiyor. Bakın cinsiyet birinci bağımsız değişkenimiz, medeni hal ikinci bağımsız değişkenimiz. Bunlara göre umutsuzluk düzeylerini veriyoruz zaten. Nerede bu tablomuz? Bizim şöyle betimsel istatistikler tablomuz. Şunu şöyle doğrudan kopyalayıp şuraya yapıştırdığımız zaman uygun bir şekilde, düzgün bir şekilde yukarıya yerleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ortalama, standart sapma ve katılımcı sayılarını vermeniz gerekiyor. Şöyle siliyorum. Bu bizim betimsel istatistiklerimiz. Bir sonraki tabloda iki yönlü ANOVA testi sonuçlarını vermemiz gerekiyor. Bu hangi tablo peki? Bu da bizim Test of Between Subject Effects tablosu. Şöyle copy dedik. Şöyle alt kısmına yapıştırıyorum. Hangi değerler var diye. Şöyle bir bakalım. Düzeltilmiş model, kesişim. İngilizce yayınlayacaksanız makalenizi buradaki ifadeleri kullanmanızı tercih ediyorum orada. Çünkü sonradan Türkçe, birisi Türkçeden İngilizceye dönüştürürse aynı ifadeleri kullanmıyor. Problem olabiliyor. Şunu düzeltmemişiz. Düzeltilmiş toplam. Toplam şeklinde yazalım. Evet, onu da düzeltmiş olduk. Kareleri toplamı, serbestlik derecesi, kareler ortalaması, F değeri, P değerleri ve effect size'ları veriyoruz arkadaşlar. Şimdi yorumlama ile ilgili şöyle kısaca da bahsedecek olursak bizim için cinsiyete göre farklılık gösteriyordu. Ancak bunu burada test etmiyorduk. Cinsiyete göre yani 12. aydaki umutsuzluk düzeyi farklılık gösteriyor. Medeni hale göre farklılık göstermiyor. Ancak cinsiyet medeni hal etkileşimine göre umutsuzluk düzeyinin anlamlı bir farklılık gösterdiğini tespit edebiliriz buradan arkadaşlar. 0.05'ten küçük. Ve hemen geliyoruz, yorumumuzu şöyle yapıyoruz. Umutsuzluk düzeyinde cinsiyete göre farklılık varken, evet şuradan bahsediyorum. Medeni hale göre umutsuzluk düzeyinin farklılaşmadığı tespit edilmiştir. İkincisinden bahsediyoruz. Geliyoruz altına, daha önemlisi cinsiyet medeni hal halin umutsuzluk düzeyi üzerindeki etkisini incelemek için iki yönlü ANOVA analizi yapılmıştır, testi yapılmıştır. Cinsiyet ve medeni halin etkileşiminin umutsuzluk düzeyi üzerinde istatistiksel olarak anlamlı farklılık oluşturduğu belirlenmiştir. Şöyle sonucu tespit ettik. Yani cinsiyet ve medeni hal etkileşimi umutsuzluk düzeyi üzerinde anlamlı bir farklılık oluşturuyor. Medeni hal doğrudan oluşturmasa bile umutsuzluk düzeyi üzerinde cinsiyet ve medeni hal etkileşimi oluşturuyor. Burada iki yönlü ANOVA analizi sonuçlarını raporlamış olduk. Ancak bizim analizimiz devam ediyor. Şöyle alt kısmını alayım biraz, bütün görelim. Peki gruplar arasında yani evli bekar erkeklerle erkek bekarlarla erkek evliler arasında bir farklılık var mı? Kadın bekarlarla kadın evliler arasında bir farklılık var mı? İfadelerde böyle hafif hatalar yaptım. Bekar erkeklerle bekar kadınlar arasında farklılık var mı? Bunların da karşılaştırmasının yapılması gerekiyor. Bunun için sizlerle kod yazmıştık. Karşılaştırma sonuçlarını şöyle almıştık. Görelim. Cinsiyet, medeni hal. Burada cinsiyet temelinde karşılaştırmıştık. Bir sonrakinde de medeni hal temelinde karşılaştırma işlemini gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Şöyle öncelikle erkek bekar evli durumuna göre anlamlı bir farklılık olmadığını görüyoruz. 0,62. Ama kadınların bekar ya da evli olması durumuna göre anlamlı bir farklılık olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yine bir sonraki karşılaştırmaya baktığımız zaman bekar erkeklerle kadınlar arasında anlamlı bir farklılık var. Evli erkeklerle kadınlar arasında yine umutsuzluk düzeyi açısından anlamlı bir farklılık olduğunu görüyoruz. Bu iki tabloyu şöyle kopyalamamız gerekiyor. Şöyle CTRL ile bakayım seçebiliyorum. Seçtim. Kopyala. Geldim alt kısmına. Yapıştırıyorum. Şöyle erkek, bekar, evli şu değerleri buraya kadar yazdık. Yerleştirdik arkadaşlar. İkinci satır almanıza gerek yok. Aynısını yapıyor. Kadın, evli, bekar yine şuraya bunları yerleştirdik arkadaşlar. 1,55, 49, 0,2 şeklinde yerleştirdik. Bunu siliyorum. Burada anlamlı farklılıklar tespit ettik. Medeni hal temelinde bekar erkek kadınların karşılaştırması yaptık. Alt satırı boş verin, önemli değil. Evli erkek kadınların karşılaştırması, bunun da yine significant olduğunu görüyoruz. Bunu da silelim. Ve gelip altında şöyle yorum yapıyoruz arkadaşlar. Cinsiyet ve medeni hal etkileşiminde kadınlar evli ise umutsuzluk düzeyi anlamlı düzeyde yüksek olurken erkeklerin medeni hallerine göre anlamlı farklılık yoktur. Bakın.
Şöyle erkeklerin medeni haline göre bir farklılık yoktur. Ama kadınların medeni haline göre umutsuzluk düzeyi üzerinde anlamlı farklılık var. Burada umutsuzluk düzeyi anlamlı düzeyde yüksek olurken kadınlar evli ise, tabii bunu nereden tespit ediyorum? Bunların arasında anlamlı farklılık var ama şöyle geliyorum. Yukarıdan da hızlıca görelim. Betimsel istatistiklerden bunu bakabiliriz. Kadınlar evli ise 46, kadınlar bekar ise 45. Aralarında fark demek ki anlamlıymış. O yüzden evli kadınların umutsuzluk düzeyinin yüksek olduğunu söylüyoruz. Tamam. Devam edelim. Şöyle alt kısmında bekar erkek ve kadınlar arasında umutsuzluk düzeyi arasında anlamlı farklılık belirlenmiştir. Yani bekar erkek kadınlar arasında anlamlı farklılık tespit edilmiş. Ve significant yazıyorum. Bekar erkeklerin umutsuzluk düzeyi bekar kadınların umutsuzluk düzeyinden anlamlı düzeyde farklıdır. Bekar erkekler şöyle 48 ve bekar kadınlar 45. Aradaki farkı şöyle çok güzel tespit edebiliriz arkadaşlar. Daha sonra evli erkek kadınlar arasında da anlamlı düzeyde farklılık var. Evli erkeklerin umutsuzluk düzeyi evli kadınların umutsuzluk düzeyinden anlamlı düzeyde fazladır. Evli erkekler 48-29, evli kadınlar 46-81 şeklinde. Bunu da yine rapor etmiş oluyoruz arkadaşlar. Böylelikle Two-Way ANOVA analizi sonuçlarını sizlerle birlikte karşılaştırmış oluyoruz. Two-Way ANOVA analizi iki bağımsız değişkenin etkileşiminin kategorilerinin farklılıklarına da karşılaştırmasına da bakmış olduk arkadaşlar. Raporlamayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu raporları da yine videonun altında sizlerle paylaşacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.